Ee, Çocuklar merhabalar. Ee, Bu videomuzda cümlede anlamla alakalı soru çözümü yapacağız sizinle. Ee, Önce tabii soruyu okuyorum. Birinci sorudayız. Yukarıdaki metnin hangi cümlesinde tanım yapılmıştır? Ee, Tanım cümlesi nasıl bir cümleydi? Cümle içerisinde nedir sorusuna verilen e, cevaptı tanım. Tanımlamayla açıklamayı karıştırmayalım lütfen. Açıklama anlatım biçimiyle alakalı ve bilgi verici cümle. E, bilgi verirken tanım belki yapabilir açıklama içerisinde ama tanım nedir sorusuna verilen sözlük anlamı. Şimdi soruyu okuyorum. Bir. Eğer çay içmek e, bizim için bir keyifse çay bardağında doğal olarak önem kazanır. Çay bardağı da doğal olarak önem kazanır. E, altın boyalısından gümüş boyalısına, desenlisinden sadesine, ince bellisinden düz gövdelisine çeşit çeşit çay bardakları süsler raflarımızı. Her çay tiryakisinin kendi tarzına uygun bir çay bardağı da mutlaka vardır. Çay bardağı çay içilen bardaktır. Doğru amaca ayrıca kişiliğimize yansıtan bir gizli aynadır demiş. Sonda tanımlamayı yapmış. Yukarıda biraz açıklamalar, örneklemeler hatta yapmış. Ama dördüncü cümlede tanım yaptığı için cevabımız Denizli. İkinci sorudayım. Ee, cümlelerin hangisinde varsayım dile getirilmiştir? Varsayım cümlesi neydi? Olmayan bir şeyi varmış gibi düşünmek aslında varsaymak. A'dayım. Küçük bir şehirde yaşasaydım belki kafam daha rahat olurdu. Ee, ihtimal cümlesi bu. Gerek çocukluk gerekse okul yıllarıma ait anılar tazeliğini koruyor. Yaptığı yanlıştı ama kendini onun yerine koy bakalım. Sen ne yapardın? Sessiz sessiz durduğuna göre yine bir şeyler planlıyor olsa gerek demiş. E yine o D'de de bir ihtimal var ama sen onun yerine koy bakalım bir varsa ya kendine gibi olmuş. O yüzden cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir tasarıdan söz edilmiştir? Tasarı neydi? Ee, daha sonrasında yapmamız için bir planlama, işlerimizi planlamamız, tasarlamamız aslında. A'dayım. Artık bütün kararlarımızı oy birliğiyle almalıyız. B'deyim. Haftaya Mersin'e gidip oradaki iş yerlerine bir görüşme yapalım. Ee, burada bir tasarlama yapmış. Ee, önümüzdeki hafta ne yapacağıyla alakalı cevap çıktı B ama diğer şıkları okuyorum. Toplantının erken bitmesi iyi oldu. Geç kalacağımızı bildiğimiz için programa hemen başlamadık demiş. Ee, tasarı cümlesini bulduk B'de. Haftaya Mersin'e gidip oradaki işleri, iş yerleriyle bir görüşme yapalım. Dördüncü sorudayım. Eleştiri yapılmıştır hangisinde diye sormuş. Eleştiri olumlu da olumsuz da olabilir. Günlük hayatta eleştiriyi daha çok olumsuz durumlar için kullandığımızdan olumsuz gibi sadece düşünmeyelim lütfen.
Ailene karşı yaptığın gibi arkadaşlarına karşı da umursamaz davranıyorsun. Burada biraz öyle yapmış, eleştirmiş olumsuz anlamda ama. Ee, cevap Adana çıktı. Aslında herkesin başına sıkıntı gelebilir ama onun çektiklerini kimse çekmemiştir herhalde. Gerçeği geç de olsa anlamana sevindim. Böylesine karmaşık bir sorunu tek başına çözmeyi düşünmüyordun herhalde demiş. Biz zaten aslında eleştiri cümlemizi bulduk Adana'da. Beşinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisine ön yargı anlamı yoktur demiş. Ön yargı da olumlu veya olumsuz olabilir. Bakalım bakalım. Ee, olmamış bir durumla alakalı önceden olumlu veya olumsuz bir e, tahmin gibi düşün bunu. Ee, yani tahmin değil de olumlu veya olumsuz bir öngörü, ön yargı işte. Biliyorum böyle konuşarak bizi oyalamaya çalışıyor. Bu saate kadar ara, aramadıysa bilin ki bize ekecek. Ee, yoktur arıyoruz bu arada. Şimdi kesin bize söyleyeceği yalanları düşünüyordur. Ee, dün akşam konuştuk, bugün işe başlayacak. Şimdi A, B ve C'ye baktığımızda bir ön yargı durumu var. Olmamış bir şeyle alakalı peşin hüküm çünkü. Biliyorum böyle konuşarak bizi oyalamaya çalışıyor. Bu saate kadar aramadıysa bilin ki ekecek. Şimdi kesin bize söyleyeceği yalanları düşünüyordur. Olmamış e, bir durumla alakalı e, bizim ön yargı cümlelerimiz ama D'de herhangi bir ön yargı yok. E, beşinci sorudayım. Pardon, altı soru, altıncı sorudayım. beş bitti. Ee, bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde aşamalı bir durum söz konusudur diye sormuş bize. Aşamalı bir durum, e, no, bir durumla alakalı gittikçe, her geçen gün e, gibi, e, düzenli olarak gibi e, olumlu veya olumsuz durumlar için kullandığımız şeylerdir. E, dediğim gibi olumluya da gidebilir, olumsuza da gidebilir ama her gün, gün ve gün durum değişir. Değişen durum için kullanırız. Zaten bize bir tanımını vermiş. Bir durumun, bir özelliğin, bir olayın basamak basamak değiştiğini, gelişini anlatan cümlelere aşamalı durum denir. Geçen hafta buralara kar yağdı. Burada yok. Dünden beri neredesin? Her yerde seni aradık. Burada yok. Kilo verdikçe daha rahat nefes alıyorum. Evet, burada var. Kilo her gün düzenli veriyorum anlamında söylemiş. Her gün düzenli olarak mekik çekiyorum demiş. Aşama değil D'de. O her gün düzenli yaptığı bir şey. Kilo vermek her gün biraz daha zayıflıyorum anlamında söylediği için Ceyhan olmuş. Yedinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazarla ilgili hem olumlu hem olumsuz eleştiri yapılmıştır? Bu tip soruları önemsiyorum çünkü bu tip sorularla alakalı bize e, bu soru tarzından soru geliyor bize. E, hem olumlu hem olumsuz eleştiri, yani olumlu da olumsuz da bir durumla ilgili bir şey belirtecek. Kimsenin fark edemediği güzellikleri fark eder ve bunu çok iyi işler demiş. E, sadece bir yazarla ilgili olumlu bir düşünceden bahsetmiş. Konularını güncel hayattan alır ama soyut bir kimliğe büründürerek anlattığı için konular pek anlaşılmaz demiş.
Eserlerinde yaşadığı olayları anlatır ama bunu yaparken tarafsızlığını da korur demiş. Ee, kısa sürede hikayesini yazıp bitirir ama dilinde bir kusur bulmak mümkün değil demiş. Şimdi bakalım, e, B'de konuları güncel hayattan alır ama soyut bir kimliğe bürünerek anlattığı için konular pek anlaşılmaz. İyi bir şeyi kötü bir şekilde yaptığını kastetmiş. sekizinci soruya geçtik. Ee, aşağıdaki cümlelerin hangisinde tahmin veya ihtimal anlamı yoktur? Kendimi iyi hissedersem dışarı çıkarım, çıkabilirim. Burada bir ihtimal var. Yardıma ihtiyacım yok, halıları ben süpürebilirim. Burada yok, bulduk aslında. Kendimi kötü hissediyorum, grip olacak gibiyim. Ee, yine böyle bir tahmin var. Ee, hatta ihtimal desek daha doğru olur. Yaptıklarına bakılırsa birisi ona yardım etmiş. E, burada da tahmin anlamı var. Zaten bulduk biz de. Cevap Bursa. Dokuzuncu sorudayız. Biz kendimizi düzeltirsek, pardon önce ee, soruyu okuyorum. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul ilişkisi kurulmuştur? Biz kendimizi düzeltirsek başkalarından bunu isteyebiliriz. Burada bir koşul anlamı var. Önümüzdeki ay Almanya'ya gitmek istiyorum ama önce vize almam gerekiyor. Almanya'ya gitmem için bir şartım, bir ön koşulum var, vize almam. bir ve ikide bulduk. Yani cevap çıktı aslında ama diğerlerini mutlaka okuyorum. Bugün kendimi mutlu hissediyorum. Bu da iyi uyumun etkisi olsa gerek. Sinemaya giderken Merve'yi de çağırdım. O benim en yakın arkadaşımdır demiş, bir karşılaştırma cümlesi aslında vermiş, en yakın arkadaşım diyerek e, cevabımız Adana. Geldim onuncu soruya. Hangisine kararsızlık söz konusudur? Bugünümü dinlemeyene ayır, e, bugünümü dinlenmeye ayırdım ama o konseri kaçırmak da istemiyorum. Burada bir kararsızlık evet söz konusu. Dinlenmekle konsere gitmek arasında bir kararsızlık var. Bulduk aslında çocuklar Adana. Ama B, C ve D'yi okuyorum. Hafta sonu kır gezisi yapmayı planlamıştım ama havanın yağışlı olacağını öğrenince vazgeçtim. O bisikleti almayı o kadar istiyordu ki bilgisayar için biriktirdiği parayı vermeye hazırdı. Böyle kara kara düşünmektense bir şeyler yapmalıyız diye cümlelerimizi okudum ama zaten biz cevabımızı bulmuştuk. on birinci sorudayım. Hangisinde e, olumsuz eleştiri yapılmıştır? Ee, böyle cümlelerde lütfen e, numarayı başa mı sona mı koyduğuna bakalım. Bazen cümleyi doğru bulsanız da sıralama, e, daha doğrusu pardon numaralandırmayı yanlış yaptığınız için, yani bu cümleyi buldum. Ama bu cümle için üç mü demeliyim, sonunda dört mü demeliyim gibi bir e, handikapa kapılmayın lütfen. E, birinci cümleden itibaren e, başa mı sona mı vermiş numarayı bakınız. E, hatta bazen birinci cümleyi e, numara koymayabiliyor. Birinci cümleyi numarasız bırakıp Sonra iki cümleden itibaren numara koyabiliyor. Siz birinci cümlenin numarası olmadığı halde sondaki numarayı buna aitken onu sanıyorsunuz. Böyle durumlarda son cümle numarasız kalmış gibi olur. Lütfen bu numarala, numaralama sistemine dikkat edelim. Bir konuşamadım bir ara. Şimdi yukarıdaki metinde numaralanmış cümlelerin hangisi olumsuz eleştiri yapılmıştır diyordu. Yazarın son kitabındaki tarzını ve kalemini çok beğendim. Olumlu eleştiri. Aslında Türk yazarların gerilim romanlarını okumayı pek tercih etmiyorum ama yazar ön yargılarımı yıktı. Olumlu eleştiri. Yazarın stilini beğenince gidip birkaç kitabını daha aldım. Olumlu. Yazarın diğer kitapları beni hayal kırıklığına uğrattı. Evet, artık burada bir olumsuz eleştiriyi yaptığı için Denizli dedik. on ikinci sorudayım. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisine karşılaştırma yapılmıştır? Cengiz Aytmatov'un bir kitabını Gün Olur Asra Bedeli okuyorum. Kitapta anlatılanlar öyle inanılmaz olaylar ki insan ürperiyor. Orta Asya'daki Türklerin yaşamından sahneler bunlar. Roman hem gerçekçi hem de pardon roman hem de gerçekçi roman okudum diyebilmek için bu kitabı okumak gerekiyor. Çünkü bu eser bugüne kadar yazılanlardan çok farklı, karşılaştırmayı yapmış. Bu eserle diğerlerini karşılaştırmış. Cevabımız Denizli. on üçteyim. Ee, anlamı yanlış verilmiş oklarla gösterilen sorular. Hastanın ilerlemesi için, e, pardon ilerlememesi için bir doktora gitmelisin. Öneri. Bilseydim bu kadar erken yola çıkmazdım. Ee, pişmanlık. Yarın halı sahada maç yapmayı düşünüyoruz. Tasarı sen, gel sen geç kalınca ben yemeği yedim. Bu bir beklenti cümlesi değil. Diğerleri doğruydu. O yüzden cevabımız D. Ee, on dördüncü ve son sorudayız. Ee, yine soruyu okuyorum. Gördüğünüz gibi öncüllü e, bir soru. Bu metinden hareketle hangi öğrencilerin verdikleri örnekler anlatılan konuya uygun değildir diyor. Öğretmen sınıfta insanlar arasında yardımlaşmanın ve dayanışmanın önemini anlatmaktadır. Konuyu anlattıktan sonra öğrencilerin bu konuyla ilgili birer atasözü söylemesini ister. Altı öğrenci parmak kaldırmıştır. Öğrenci, pardon, öğretmen öğrencinin söylediği bu atasözlerinden ikisinin anlatılan konuyla ilgisinin olmadığını söylemiştir. Şimdi bakalım bir atasözü sorusu aslında. Ee, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Evet, e, ak akça kara gün içindir. Gülmek komşuna gelir başına. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. <clears throat> Komşu da pişer, bize de düşer. Dost kara günde belli olur deyip söylemiş. Bu metinden hareketle e, hangisi uygun değildir? E, çocuklar dayanışmayla ilgili e, ak akça kara gün içindir ve gülmek komşuna gelir başına bir dayanışma içeren e, sözler atasözleri değildir. E, o yüzden zaten cevabımız da çıktı. Bursa e, Alt, e, cümlede anlamla ilgili soru çekimi videomuz bu kadardı. Ee, sizlere sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Lütfen e, videolarımızı güzelce izleyiniz. Konu anlatımlarıyla alakalı videoları tekrar başa sararak da izleyip not alabilirsiniz. Sevgiler.